Merhaba arkadaşlar, bugün konumda diziyi anlatacağım. Dizide e, belirlediğimiz rakamları, yani sayıları e, toplayarak message box'a göstereceğim. Öncelikle bir buton ekleyeyim. Butonumuzu ekliyoruz. Butonumuzun ismini dizi diye değiştirelim. Butonumuza geliyoruz. Öncelikle int ile int i diyelim, eşittir sıfıra eşitleyelim öncelikle. Ondan sonra dizimizi oluşturalım. Int a değişkenine dizimizi ekliyoruz. Int beş dizi gireceğim. Onun için dört dizi gireceğim. beş yazacağım. Sıfırdan başladığı için öyle oluyor. Ee, aşağı girelim hemen. A diyelim. Sıfırdan başlıyoruz. Dizilerde sıfırdan başlar. Sıfırın içine beş ekleyelim. birin içine on ekleyelim. ikinin içine on beş ekleyelim. üçün içine yirmi ekleyelim. Son olarak dördün içine de yirmi beş ekleyelim. Şöyle kapatalım. Ondan sonra burada işlemimizi gerçekleştirelim şimdi. Ee, i eşittir. Toplamasını isteyeceğim bu girdiğim değerlerin hepsini. I eşittir a sıfır yazıyorum. Artı a bir artı a iki artı a üç artı a dört girelim. Kapatalım. Sonra message box'ta gösterelim sonucu. Message box show parantez içinde. İ'ye e, integer olarak tanımladık yukarıda. E, şimdi string'e çevirmemiz lazım e, hata almamız için. To string diyoruz. Nokta diyoruz ve programımızı çalıştıralım. Sonuç yetmiş beş çıkacaktır. Diziye tıklayalım ve gördüğünüz gibi sonuç yetmiş beş. Diziyi de böyle bir örnekle tanımlamış olduk. Dinlediğiniz için teşekkürler.